Çay iyice demlenmiştir, çıkıyorum. Çıt, duymadık. Bismillahirrahmanirrahim. Hava biraz soğuk galiba. Hiç kar yağmayacak mı bu ülkede ya? Gayet rahat bir sabah. Herhangi bir trafik yok. Tek bir şeyden bahsetmek istiyorum. Dün o toplantıya ben gider gitmez ortaya çıkan kedi koşturuyor bu havada. Türbanlı. Buyur katıl katıl hanımefendi. O yöntemi ben çocukluğumda, gençliğimde gördüm yani. Bu üç kağıtçılar var ya böyle. Değiştiriyor kartları. Maçay bu. O örneği. Bir müşteriye benzer veya aa, düşürecekleri biri gelirken geliyor biri. O oynayacak gibi yapıyor. Bak sen de katıl diye. Halbuki işbirlikçiler beraber geldiklerine eminim. O şekilde beyinsiz insanları katacak türbanlı türbansız aralarına. Allah Allah diye başladılar. Çayım bitti. Kısa sürüyor. Böyle her şeyi takip ediyor bunlar. Bu ilacını aldı artık. Bununla uğraşmıyoruz. Satanist günleri de bitti.
Peki bu baskı bitti mi? Hiç bitmez be. Neyle uğraştığımızı biliyoruz. Servisten belli. Hiç bitmez bu böyle e, fırtına gibi. Dinler, sonra eser. Tecrübelerden biliyoruz. Bu yılanın başı belasını bulana kadar devam edecek. Kaç başlı yılan Allah bilir. Bunları kalyana getirip bağırtan o yaratık dün kıyafetlerini seyreden var mı? Böyle bir liderler gelmiş, liderle gelmişler. <laughs> Pis olduğu belliydi. Kim bilir kaç tane hayvanla yaşıyor. Geç can dostlar ambulansı. Sektör kurdular. Tek kuş uğramıyor. Kim ne derse desin ben bu hayvanları yaban otuna benzetiyorum. Yaban otu böyle bir konar, her yeri işgal eder, diğer türleri yok eder. Aynen yaban otu gibi, parazit ot gibi bunlar. Parazit. Balkonun süresi bitti. Hı hı. Kuşlara yem atıp kalkıyorum. Elhamdülillah. Hayırlı sabahlar. Hayırlı işler. İşbaşı et servis. Bir daha da buraya uğrama. Yemleri attım, her ne yapıyorsalar. Uzak tutmak için sürekli yapamayacaklar ya. Pil biter.